Merhaba arkadaşlar ben Murat. Biraz sonra ekrana bir şey gelecek. Biz bir şey yaptık. O şey gelecek ekrana. Geldi geliyor. Bak azıcık kaldı. 2 saniye, 3 saniye, 4 gidiyor öyle kaldı. Oba! Geldi. Evet. Nasıl? Nasıl? Benim eski kapağa göre hakikaten güzel ya. Eski video programı zımbırtısına göre. Fotoğrafına göre hakikaten güzel. Bizim şey yaptı. Grafiker yaptı yine bak. Hitman Pazartesi. Hitman Lan bir dur konuyu söylemedim. Haftalık video programı yaptım ben gene geçenki gibi. <laughs> Diğer türlü çünkü Fasafiso yani <laughs> bok bok gidiyoruz. Ben düzene giremeyince böyle sıçıyorum bırakıyorum. Video koymayı unutuyorum. 3 gün video koymamışım haberim yok. <laughs> Pazartesi şimdi ne var? Hitman var. Ondan sonra salı Minecraft'ın eksiti var. Çarşamba bak ne var bak. Bak ne yazıyor bak. Bak bak ne diyor bak. Bak ne yazıyor. Gördün ben daldım kafam daldı gittim mi? var korku oyunu işte onu çektim ben ama daha koyma, koymadım işte bunu yapmayı bekliyordum. Perşembe bak dedim yani ya, GTA videosunda Mafia ki dedim Joe dedim adventure dedim heyecan dedim aksiyon dedim Joe'nun maceraları dedim. O işte cuma adam Minecraft tek burnum da hayvan gibi tıkanık bu arada. Cuma yine Minecraft tek var. Ondan sonra cumartesi hitlerle amne şey var ve ben de şu an ee, video programında ön izlemesi bitti bende. Ben şu an pazar günü ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> pazar günü ne varsa var. Pazar günü ne? Pazar günü şeyler vardı da. Dur. Dur bir kayıt nasıl duruyor? Dur. Heh, ayarladım. Ne? Cumartesi Hitman amnesya varmış. amnesya Ha pazarda mafya kili exit varmış. Evet. Buna göre haftada 2 bölüm hitmemiz var. Aman akayım çüş 3 bölüm müymüş o? 3 bölüm exit var. 2 ee, bölüm bölüm amnesya var. Amnesya. 2 bölümde mafya var. Ben bunları nasıl dağıtmışım lan kafam karıştı. 4 seri hafta sonları 2 Kafam karıştı. Aa güzel iyi. Hepsinden iki, en az iki üç bölüm olması iyiymiş tamam. Geçen Geçenki sefer de Hitman bir bölümde kalıyordu da ondan çok yakınan vardı. Hitman bol bol koyarım artık iyi. Şimdi benim düşüncem ben bu programı yaklaşık bir hafta sonra cumartesi gibi bak şurada iki video var ya. Büyük ihtimal orada kaçıracağım ben kaçıracağım fırtlayacak gidecek böyle program. Kesin öyle bir şey olacak yani. Aaa bok gibi bir unuttuk. Ana ben de bir şey unuttum diyorum ne unuttum diyor bok gibi oyun yok. Bok gibi oyun gitti be bok gibi oyun ne zaman çekeceğim ben. Bok gibi bir oyun çekmek istiyorum <laughs> Bok gibi bir oyun. Böyle seriye kurban olurum. Ne güzel isim lan. Bok gibi bir oyun. Ne olur ben çekerim artık. Araya sıkıştırırım. Rastgele kafama esinde çekerim onu. Tamam. Ben de yine ön izlemesi gitti bu arada. Arkaya da müzik mi koysam? Ne yapsam? Nasıl müzik koysam? Nasıl gerilim müziği mi koyayım? Rıfat abi mi koyayım? Ne yapayım? Ne yapsam? Neyse hadi gideyim ben. Stop recording diyorum bak. İlk defa Camtasia'dan kaydetmek garip bir stop. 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 Aa yanlış tutadım. Bir daha.